Samsun'da iki otomobilin karıştığı maddi hasarlı trafik kazası sonrası taraflar arasında gerginlik yaşandı. Kaza Terme ilçesi Gündoğdu Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Kazada yoldan çıkan araçlardan biri şarampole yuvarlandı.
Nasıl bir insansın ya? Bak geç şuradan, geç şuradan insansın be!
Maddi hasarla atlatılan kaza sonrası gerginlik yaşandı. Sürücüler ve yakınları arasında yaşanan tartışma kavgaya dönüştü. Çevredeki vatandaşların araya girmesiyle taraflar ayrıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.